Şşş, kan vereyim mi sana?
Aman birader lütfen.
Ceylan'la Ceren'e selam
Evet, Ceylan'la Ceren'e selam söyle.
Ceylancığım, Ceren'cim öpüyorum.
Fiko'ya da.
Meydan okuyor size.
Çok iyiyim. Şimdi artık neydi o su döküyorlar ya.
A L S hastalığı.
Yani şimdi bu sondaj torbası var hani çiş dolu onu dökeceğim kafama aşağı. Meydan okuyorum size, size bok döküyorum.
Salak.
Taylan bir görseydi ya.
Ha, ne yapıyorsun? Çocuklar aranıza geçin de ben direkt.
Var mı? Görecek varsa gelsin.
Var. Babaanne de yazık
Neyi görecek ya?
Şey açacaksın, göstereceksin. Amcan gelecek şimdi, göster amcana.
Oğlum sonunda iğrenç bir çiğ işkence sana o Başak odunu sokuyorlar ya, onun gibi bir şey.
Koş lan koş.
Babaanne gelemez, koşturamaz. Odaya mı çıkıyor şimdi?
Al geldi arıyordun al.
Bak gördünüz gördünüz sonra yoğun bakımda yok göremedim. Yok ben Ceyhan'ı görmek istiyorum.
Allah sana sabır versin. Yakında sizi hastaneden de atarlar.
Bugün içerisinde iner.
Tamam.
Baksana maşallah.
Kovuyorlar zaten ya.
Zaten yakında sizi hastaneden kesin atarlar.
Bir saatte yoğun bakımdan çıkarım ben.
Ne iki saati ya?
Hemşireler dayanamaz yani.
Kovarlar zaten oradan.
Bir saat.
Ya beni zorla gönderdiler filme ya. Bize ya şunu filme götür lütfen. Ben şöyle havadar yere getirsene ya dostum.
Dur dur.
Hala porno filmi çekiyor lan.
Salak.
Basına yayacağım, böyle terbiyesiz konuşma ya.
Ne yapıyorsun ya?
Geçmiyor.
Karşıya kal, ondan yapıyor.
Şu an geçti.
Kesin abi nerede?
Geçti.
Oğlum dur lan.
Hadi görüşürüz. Git sen annem.
Gelemiyoruz değil mi?
Sen gel.